Ne abi?
Ne alalım? Sen P S G alacaksın değil mi? Göt.
Hayır hayır, benim elim direkt oraya gidiyor.
Gö göte bak ya, adam benimle oynarken eli P S G'ye gidiyor amına koyayım. <laughs>
Hadi sen ne seçiyorsun? Ya şerefsiz, niye Borussia Dortmund?
Ya bilmiyorum.
İlla...
Yani şey dedi yani sikkırı bir takım ama yani olsun. Sikkırı derken gerçekten kötü bir takım bu arada. Haaland Maaland leş. Tek arım.
Hadi ben Bayern Münih'sen ba Borussia Dortmund. Buna ne deniliyordu? Ne derbisiydi bu?
Der klasiker.
Heh, ne bu?
Klasiker. Siker bak, anladın mı? Hummels sikiyor.
Bu Müller de bir ölmedi amına koyayım. Niye ölmüyor bu Müller?
Müller niye ölsün amcık?
Öl
Devam. Oy.
Şimdi Thomas Müller. Müller amına koyduğum Müller'i yaşlanmıyor.
Müller'e bak, çevik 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 Müller.
Orospunun çocuğu. Oğlum. Ver abi.
Lewandowski ile Mevlana yaptı. Amına koyup geleneği sürdü.
Ha, Pro Clubs'ta yapıyordun ya böyle amına koyduğum ama bunlar yeteneksiz işte.
Yani. Benim karakter çok yetenekliydi de Pro Clubs'la. Amına koyayım yüz saat götünü kaldırmıyor karakter.
Ben değil gerisi.
Akanji.
Kanji.
Ananı sikinci ya. Reus. Reus diyor ki ben buradan bir sikerim diyor. Ananı.
Oha.
Ya.
Oha.
Ya Neuer sen amına koyayım, başka kaleci olsa yemişti ya. <laughs> Lan oğlum orada var ya arapası çok güzel gitti.
<laughs> Aferin kardeş.
Amına kodum gerizekalısı.
Ops ops G S D mi? Ha ben ya abi Mevlana şimdi sen buraya koyacaksın ya. Siktir git.
Evet koyacağım, gel gel yap gel yap amcık.
Hayır.
<laughs> Güldüm amcık.
Geliyor şarkı şey koyacaksın değil mi? Amına koyayım bunu. Orada boşluk gördü.
Oğlum harbiden Borussia Dortmund yarram gibi takım arkadaşlar. Almanızı kesinlikle önermiyorum. Hani bakmayın böyle şeyi güçleri yakın durduğuna falan. Kesinlikle yarram klasmanında bir takım. Amına kodum nasıl offside? Yedik galiba arkadaşlar. Yedik mi galiba, yedik.
Bir şey komandı bunun ismi neydi amına koyayım?
Kings'i komandı da.
Kingsley Coman.
Oğlum ne kadar kötü bir takım bu ya.
Sikiyoruz.
Ha, bu da foul değil yani öyle mi? Bu foul değil yani öyle mi? Bu foul değil yani öyle mi? Aynen kanka, Haaland'ın boyu var, şeyi var.
E Haaland nerede? Oğlum o da öyle amına koyayım. Bir de koşu da. Ya seni de sik.
<laughs> Ananı sikeyim. <laughs> Gol olsaydı keşke gol olsaydı.
Sikerdim gol olsa.
<laughs>
Amına koyayım. Ben buraya gelmekle yanlış yaptım bence. Dedi kom gel video çekeceğiz dedi. Ben de mal gibi. Seni de sikerim. Aynen kanka. Aynen.
Sol ayakla bir de vurdu ya.
E so
Kaleci açsa da biraz bir şey deneyeyim.
ah! Gol olmadı. Bir plase gol.
Anasının a-
İçeceği vermeyeceksin değil mi? Gazlı mazlı içecek. Ananı sikeyim.
Ah lan Reus, yapacaksın oğlum bir gün. İnanıyorum sana. Bu yaşlı dediğin adam var ya, seni bir siker.
Hayır, ebesinin nikahı amına. Ama sikerim ben.
Ya amına koyacağım artık Neuer senin ibne ya. üç tane böyle güzel golümü yedi ya piçin oğlu.
Ben abi sen gene plase vuracaksın değil mi?
üç değil dört beş tane yedi güzel golümü.
Sen ben gene buradan plase vuracaksın değil mi? Ben şuraya tutayım da.
Ha nereden bildin? Ha nereden bildin?
<laughs>
Yarram.
Şuraya tutayım da ben.
Kardeşim bir izin verirsen geçeceğim. Bir izin ver de geçeyim şöyle.
Yok kardeş.
Hop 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 hop. Ananı <laughs> gidiyor, top gidiyordu.
Git git biraz daha git kanka. Buradayım ki ben git kanka git gol at ama ananı sikeyim.
Tamam sen bilirsin.
Git gol at.
Yaşıyorum her anı sanki kombat yaptım yine bak oldu bomba. Basıyorum tam gaz vites sonda, hatun Porsche ben direksiyonda.
Keşke plase vurmasaydım.
<laughs> Al pleseme izin vermezsen böyle kolu gibi yarrağı yersin şimdi. Devam hadi. <laughs>
Ya amına koyayım attım da ne oldu?
Attım da ne oldu? Kay kaybetmek sikimde değil biliyorsun değil mi? Sana böyle havalı gol atmaya çalışıyorum bir saat. <laughs>
E sen ciddi alsan da şu an kazanamazsın ki.
Böyle.
Ananı sikeyim.
Geçiyorum ya, sıkıntı yok. Ağlama ya. Ağlama, geçiyorum ya.
Ananı dur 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 Lewandowski.
Dur dur ne oğlum, dur dur ne ya?
<laughs>
Adam dur dur diyor. Ya amına koyacağım, müdahaleyi ben yapıyorum yine top sende kalıyor ha. Amını sikeceğim ha. Yeter lan. Amcık. Hadi kaleci aç, aç zaten kaleci, bir şey deneyeceğim.
Haydi geçmiş olsun. Hayır kanka açmayacağım.
Açmıyor mu?
Aç aa, gol at sikimde değil. İstiyorsan kazan ama o içeriği sana vermeyeceğim. Amına koyayım çocuk benim gelmemi bekliyor, geliyor çalım atıyor. Kanka gel oyun oynayacağız. Korku oyunu oynayacağız diyor bir de bana.
E tabi korku oyunu yine oynayacağız arkadaşlar. Korku oyunu serimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz, merak etmeyin arkadaşlar.
<laughs> Yapma. Yapma. Bak para ver.
<laughs> Güldürme göt.
<laughs> Yapma.
Ya abi güldürüyor bana ne, saymıyorum, siktir git ya.
<laughs> Oh.
Para veririm yapma diyor ya abi, bu ne ya?
Sikimde mi?
Amcık ya.
Bak bak para. Aa! Ya tutamadım.
Senin ananı sikeyim Bellingham. Orospu çocuğu Bellingham. Alphonso Davies. Alphonso Davies. Alphonso Davies.
Lewandowski. Bir de Haaland kullanıyor amına koyayım.
Harbiden Haaland yok lan, Haaland değil o, geri zekalı.
Haaland.
Haaland değil, on dokuz numara geri zeka.
Kanka verir misin o adama? Verir misin o adama?
Sen ne kadar salaksın ya.
Verir misin?
Al Haaland o geri zekalı bak.
Serdar öyle vurma. Ne olursun. Serdar her şeyi yaparım. Ne olursun. Serdar insan değil misin? Ben sıkmıyor oğlum. Tecavüz ediyorum. Lan Serdar yeter yeter yeter. Bana kurban olayım. Ya yeter çıkar. Serdar yabancı değilim. Öyle vurma ne olursun. Bana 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 bana.